Merhaba Fenerbahçe ailesi. Bugün sizlerle Galatasaray'a karşı oynayacağımız büyük derbiyle dair heyecan verici bir haber paylaşacağız. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayın. Böylece Fenerbahçe'mizin tüm gelişmelerini kaçırmazsınız ve bildirim zilini açarak her şeyden haberdar olursunuz. Türk futbolunun en büyük derbisine hazırlıklar tam gaz devam ediyor ve taraftarlarımız da bu şölenden geri kalmak istemiyor. Trendyol Süper Lig'in 6. haftasında oynanacak olan Fenerbahçe Galatasaray derbisinin biletleri satışa çıktı ve saniyeler içinde tükendi. Evet, biletler adeta kapışıldı. Bu da birçok taraftarı bu epik mücadele için daha da heyecanlandırdı. Bilet fiyatları 1500 TL'den 23.000 TL kadar değişirken, tüm biletler sadece 4,1 saniye içinde satıldı. Bu, taraftarımızın gücünü ve Fenerbahçe'mize olan sınırsız sevgisini bir kez daha gösterdi. Stadyumun her köşesi dolacak ve bu büyük karşılaşmada Fenerbahçe'yi zafere taşımak için stadımızı coşturacağız. Talep o kadar yüksekti ki, birçok taraftar biletlerini garanti edemediklerini sosyal medyada dile getirdi ve bu da maçın önemini ve beklentiyi daha da gözler önüne serdi. Stadyum tamamen dolu olacak ve Şükrü Saracoğlu'nda atmosfer inanılmaz derecede elektrikli olacak. Gerçek bir kazan gibi kaynayacak stadyumda, taraftarımızın enerjisi takımı Galatasaray'a karşı zafere taşıyacak. Tribünlerden gelecek destek, oyuncularımızın bu formanın ağırlığını hissetmeleri ve son saniyeye kadar mücadele etmeleri için hayati önemde olacak. Eğer biletinizi alamadıysanız, moralinizi bozmayın. Derbi ile ilgili tüm güncellemeler ve Fenerbahçe'den diğer haberler için kanalımızı takip etmeye devam edin. Belki de orada sizin için son bir şans daha çıkar. Ayrıca, bu derbiden ne beklediğinizi ve takımın galibiyeti garantilemek için nasıl hazırlanması gerektiğini yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte, Fenerbahçe! Bu derbi tarihi olacak ve zafer bizim olacak. Bu anın bir parçası olma şansını kaçırmayın. Henüz kanala abone olmadıysanız, hemen abone olun ve bu haberi diğer taraftarlarla paylaşın.